on ikinci tekniğimizin adı benzetim simülasyon. Benzetim simülasyon. Bu da önemli bir teknik bizim açımızdan. Ne işe yarar benzetim simülasyon? Aslında net arkadaşlar, benzetim simülasyonu mantığı şu. Gerçeğe en yakın yapay koşullarda, gerçeğe en yakın yapay koşullarda risk faktörünü azaltmak, risk faktörünü azaltmak ve ve maliyeti maliyeti düşürmek amacıyla kullanılan etkili bir tekniktir. Gerçeğe yakın yapay koşullarda risk faktörünü azaltmak ve maliyeti düşürmek amacıyla kullanılan etkili bir tekniktir. Şimdi benzetim simülasyonun temel mantığı arkadaşlar, yapay ortamlarda gerçekleşen bir öğretim etkinliği düzenlemektir. Yapay. Bak gerçek değil. Niye gerçek değil? Gerçek olduğu zaman tehlike de risk ne yapabilir diyor böyle bir durumda? Artabilir. Nasıl? Arkadaşlar simülasyonda yapay ortam oluşturacaksınız. Mesela kişiye deprem simülatörleriyle eğitim veriyorsunuz. Deprem simülatörleri. Deprem simülatörleri. Yani oluşturulan deprem simülatörlerine kişilere eğitim vermek istiyorsunuz. Her zaman deprem bulamayacağınıza göre o eğitim verebilmek için ne yapacaksınız? Yapay bir simülatör üzerinde kişilerin deprem anında yapması gerekenleri öğreteceksiniz. Ya da sürücü kurslarının kullandığı sürücü kurslarının kullandığı simülatörler arkadaşlar. Şimdi kişiye ehliyet vermeden önce ya da trafiğe çıkartmadan önce bir eğitim alıyoruz. E bu eğitimde bir yazılım aracılığıyla kişiye ne yapıyoruz arkadaşlar? Araba kullanma becerisini öğretmeye çalışıyoruz. Bu bir sürücü kursu simülatörü ya da pilotların eğitimde kullanılan uçak simülatörleri arkadaşlar. Bu da bir simülasyondur. Okullarda yapılan yangın tatbikatı, yangın tatbikatı, sel tatbikatı. Bunlar da bir simülasyondur. Yani gerçeğe en yakın ama yapay koşullarda oluşturulan bir öğretim uygulaması olarak ne yapılabilir? Kabul edilebilir diyeceğiz. Yine mesela İlginç bir örnek arkadaşlar. Japonya'da diş hekimliği fakültesinden mezun olan adayların mesleki gelişimlerine katkı sağlayabilmek için, mesleki gelişimlerine katkı sağlayabilmek için bayan hasta görünümlü bir robot oluşturulmuş. Bayan hasta görünümlü bir robot. Bu robotun üzerinde diş hekimi adayları tedavi yapıyorlar. Ve tedavi esnasında herhangi bir yanlış hamle yapılırsa arkadaşlar, herhangi bir yanlış hamle yapılırsa robot bir bayan hastanın verebileceği tepkilerin hemen hemen aynısını veriyor. Yani bak ne yapıyorsun? Gerçek değil. Robot üzerinde kişilerin deneyim kazanmasını sağlamış oluyorsun. Ya da doktor adaylarının, doktor adaylarının kadavralar üzerinde yaptıkları uygulamalar da birer simülasyon uygulamaları olarak ne yapılabilir? Kullanılabilir. Yani simülasyonun temel amacı bireyin deneyim duygusunu daha etkin ve amaçsal bir biçimde yaşamasına ne yapmaktır arkadaşlarım? Yardımcı olmaktır diyeceğiz. Önemli. Evet, simülasyonu da tamamladık arkadaşlarım. Hemen on üç dedik. on üç. Deney laboratuvar tekniği. Deney laboratuvar tekniği. Şimdi bu teknik bizim için önemli. Dikkat edilmesi gereken bir teknik. Önce bir tanımlayalım isterseniz deney laboratuvarı. Şöyle diyelim. İfademize dikkat. Bilimsel bir gerçekliğin bilimsel bir gerçekliğin ispat edilmesi amacıyla ispat edilmesi amacıyla uygulamanın uygulamanın önce öğretmen, daha sonra öğrenci tarafından yapılmasıdır. Şimdi bir gösterip yaptırma var. Söyledik aslında geçen derslerimizde. Ama şimdi bak, bir uygulama yapıyorsun. Bunu önce öğretmen sonra öğrenci yapıyor. Ama bunu ne için yapıyorsun? Bilimsel bir gerçekliğin ispat edilmesi için. Yani temel amacın öğrencilerinde bilimsel tutum geliştirmek ise bilimsel tutum geliştirmede sana en fazla katkı sağlayacak metotlardan bir tanesi nedir arkadaşlar? Deney laboratuvar metodudur. Deney laboratuvar metodudur diyeceğiz. Bilimsel tutum kazandırma süreci içerisinde bizim için önemlidir. Peki arkadaşlarım, ne yapacağız? Bilimsel bir gerçek ispat edilmesi. Deney uygulaması için şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Önce bireysel de yapılabilir, küçük gruplarla da yapılabilir. Bireysel de grupla da yapılabilir. Yalnız ister bireysel yapılsın ister grupla, mutlaka uygulama yapılırken bir deney planınız olacak. Deney planı. Deney planınızın içerisinde deneyin adından amacına, kullanılan araç ve gereçlere, yapılışına ve sonuçlarına kadar belli bilgiler yer alacak. Öğrenciler deney planına dayalı olarak hazırlanan deneyi ne yapmak durumunda arkadaşlarım? Gerçekleştirmek, yapmak, kullanmak, uygulamak zorunda. Deney planı bizim için önemli. Yalnız önemli bir nokta var burada istediğimiz. Özellikle öğretmenden istediğimiz. Bir, öğretmen deney uygulamasını yaparken mutlaka gerekli güvenlik tedbirlerini gerekli güvenlik tedbirlerini alacak arkadaşlar. Deney esnasında öğrencilere herhangi bir zarar gelmesini ne yapacaksınız bu şekilde? Engelleyeceksiniz. Yani, yani arkadaşlar deney malzemelerinin kilitli ortamlarda saklanmasından tutun, deney esnasında öğrencilerin gözlerine zarar verici ya da parlayıcı bir durum olması durumunda gözlük takmalarına kadar bütün tedbirler kim tarafından alınmak zorunda? Öğretmen tarafından alınmak zorunda. Gerekli güvenlik tedbirini alacağız. Bir. İki, deneyi mutlaka mutlaka önceden öğretmen yapmalı arkadaşlar. Deneyi mutlaka öğretmen önceden yapmalı. Niye yapmalı arkadaşlar? Herhangi bir risk durumu, bir problem durumu var mı? Yok mu? Bunu görebilmek için önceden öğretmen mutlaka bir deney yapmalı. Sonuçlarını bir görmeli arkadaşlar. Deneyin sonucunun ortaya çıkıp çıkmadığını da görmeli. Deneyin herhangi bir olumsuzluk doğurup doğurmadığını da görmeli. Bunun için mutlaka mutlaka önceden öğretmen tarafından deney yapılmalı. Unutmayın, öğretmen yaptıktan sonra mutlaka bu uygulamayı kim de yaparsa deney olacak? Öğrenci de. Ve dikkat arkadaşlar, eğer bir deneyi sadece öğretmen yapıyorsa, öğrenci o deneyi yapmıyorsa biz buna deney diyemiyoruz. Buna ne diyoruz demiştik? Gösteri, yani demonstrasyon uygulaması diyoruz. Gösteri yani demonstrasyon uygulaması ismini veriyoruz. Bunun için deney tekniğinde öğrenci katılımının olması gerektiğini lütfen unutmayınız arkadaşlarım. Önemli. Dikkat.